Arkadaşlar merhaba. Herkese iyi hafta sonları. Aracımız iki bin on bir model Fiat Doblo. Aracımızın partikül filtresi tıkalı. Araçta çekiş düşüklüğü, titreme, fazla yakıt tüketimi şikayetiyle geldi beyefendi. İşlemimizi yapıyoruz şu anda. Son seansındayız. Daha sonrasında teste de çıkacağız kendisiyle. Şimdiki durumu görmeniz açısından yakınlaştıracağım. Bas çek abi. Bas çek. Bas çek. Bas çek. Yerimiz Başkent Sanayi'de, herkesi bekleriz efendim.